Merhabalar. Bugün sizin için Doçent Doktor Yener Öztürk'ün İslami inançlar üzerine yazdığı makalelerden oluşan bir derlemeyi inceliyoruz. Odak noktamızda ise iki kritik kavram var: Kader ve inanç özgürlüğü. Amacımız bu kaynağın bu karmaşık konulara nasıl yaklaştığını, temel argümanlarını sizin için anlaşılır kılmak.
Evet, kaynak bu iki mühim konuyu hem Kur'an ve sünnet ekseninde hem de kelami yani İslami teoloji tartışmaları bağlamında ele alıyor. İsterseniz önce kader meselesiyle başlayalım, ne dersiniz?
Olur, başlayalım. Kaynakta kader kelimesinin kökenine iniliyor önce. Ölçme, takdir etme, biçimlendirme gibi anlamları varmış. Peki İslami inanç esasları içindeki yeri tam olarak nasıl tanımlanıyor?
Şöyle, kaynağa göre kader Allah'ın her şeyi bir ölçü ve nizamla yarattığına, yönettiğine inanmak, yani bir tür ilahi program ve aynı zamanda bir iman esası. Ama burada kritik bir nokta var, hani hep sorulur ya, Allah bir olayın olacağını önceden biliyorsa bu o olayı zorunlu kılar mı?
Evet, en temel sorulardan biri bu.
İşte kaynak tam bu noktada diyor ki Allah'ın ilmi müessir değildir. Yani etkileyip zorunlu kılmaz. Allah bir şeyin nasıl olacağını o sonsuz ezeli ilmiyle bilir elbette. Fakat bu bilme hali kulun iradesini ortadan kaldırmıyor. Takdir kulun iradesini yok sayarak yapılmamıştır.
Anladım. Yani kaynak diyor ki Allah'ın bilmesiyle insanının seçmesi çelişmiyor, öyle mi?
Aynen öyle. Tam olarak bu dengeyi işaret ediyor. Allah'ın kulun kendi iradesiyle neyi seçeceğini bildiği ve kaderi de buna göre, yani bizim seçimlerimizi hesaba katarak belirlediği ifade ediliyor.
Yani aslında kaderimizde yazılı olan bir bakıma bizim kendi tercihlerimizle şekillenen yol.
Kesinlikle. Kaynak bu şekilde yorumluyor. Hatta kader inancını tümden reddeden veya bunu sadece siyasi bir araca indirgeyen yorumları da eleştiriyor. Kaderin hem Kur'an ayetleriyle hem de sahih kabul edilen hadislerle tek kanaldan gelse bile, yani haberi vahid olsa bile temellendirildiğini belirtiyor.
Bu yaklaşım insanın sorumluluğunu gerçekten ön plana çıkarıyor. Peki buradan doğal olarak ikinci konumuza, inanç özgürlüğüne geçelim. Kaynak, Kur'an'ın bu konudaki temel tavrını nasıl ortaya koyuyor?
Kaynağın altını en kalın çizgiyle çizdiği ilke Bakara suresi 256. ayet. Dinde ikrah yoktur, yani zorlama yoktur. İmanın gönülden bir tasdik, kalpten bir onay ve tamamen iradi bir tercih meselesi olduğu vurgulanıyor. Zorlamanın ise ancak nefreti, ikiyüzlüğü yani münafıklığı doğuracağı belirtiliyor.
Hı hı.
Peygamberlerin görevinin bile insanları zorlamak değil, sadece uyarmak, tebliğ etmek, ikna yoluyla anlatmak olduğu ifade ediliyor.
Bu zorlama yok ilkesi çok net gibi duruyor.
Ama hemen akla bazı sorular geliyor tabii. Mesela cihat konusu ya da çok tartışılan irtidat, yani dinden dönme meselesi. Kaynak bu konuları zorlama yok ilkesiyle nasıl bağdaştırıyor?
Cihat konusunda kaynak oldukça net. Amacın insanları zorla Müslüman yapmadığını belirtiyor. Cihat daha çok meşru savunma, zulümü durdurma ya da İslam'ı tebliğ etme özgürlüğünü engelleyen, baskı kuran unsurları ortadan kaldırma amacı taşıyor. Yani savaşın sebebi olarak kişinin sadece inanmaması değil, fiili bir saldırganlık veya tehdit durumu esas alınıyor.
Anladım. Yani aktif bir düşmanlık söz konusu olmadıkça.
Evet, kaynak bu yönde yorumluyor. Gelelim irtidat meselesine. Bu biraz daha katmanlı. Kaynak, klasik fıkıh mezheplerinin çoğunun dinden dönen kişi için ölüm cezası öngördüğünü belirtiyor. Bu bir gerçek. Ancak özellikle Hanefi ekolünden alıntılar yaparak önemli bir ayrıma dikkat çekiyor. Diyor ki bu cezanın illeti, yani hukuki gerekçesi, kişinin sadece inancını değiştirmesi değil.
Değilse nedir peki?
Daha çok İslam toplumuna karşı savaş açması, isyan etmesi, kurulu düzeni bozmaya çalışması, yani muharip olması durumu, bir tür vatana ihanet gibi.
Bu ilginç bir ayrım. Yani kişisel inanç tercihiyle topluma yönelik eylem arasında bir fark gözetiliyor.
Aynen öyle. Ve kaynak şuna da dikkat çekiyor. Kur'an'da mürtet için, yani dinden dönen kişi için bu dünyada uygulanacak spesifik bir ölüm cezasından açıkça bahsedilmiyor. Konu daha çok uhrevi sonuçlarla ele alınıyor. Dolayısıyla dinde zorlama yoktur ilkesinin topluma karşı aktif bir savaş veya bozgunculuk içinde olmadığı sürece inancını değiştiren kişi için de geçerli olabileceği yorumuna yer veriliyor. Bu da cezayı dini bir toleransızlıktan ziyade politik bir güvenlik önlemi olarak gören bir bakış açısı sunuyor aslında.
O halde toparlayalım. Yener Öztürk'ün derlemesinden anladıklarımız şunlar. Kader, Allah'ın bilgisiyle insan iradesinin bir arada var olduğu, birbirini dışlamadığı bir çerçevede anlaşılıyor. İnanç özgürlüğü ise dinde zorlama yoktur ayeti temelinde çok net bir prensip.
Evet.
Cihat ve irtidat gibi daha hassas konularsa en azından bu kaynağın yorumuna göre doğrudan inanç dayatması amacıyla değil, daha çok toplumsal düzenin korunması, savunma ve güvenliğin sağlanması bağlamında değerlendiriliyor.
Tam olarak öyle özetleyebiliriz. Belki bu incelemenin sonunda üzerinde düşünebileceğiniz bir soru da şu olabilir. İnancın özgür iradeye ve kişisel kabule dayandığı bu anlayış, günümüz dünyasında farklı inançlara, farklı yaşam biçimlerine sahip insanların bir arada barış içinde yaşamasını sağlamak için bize, size ne gibi dersler sunabilir? Bu da düşünmeye değer bir nokta sanırım.